Kamon Beybi.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere uzaylı avcısı Profesör 3'ü tanıtacağım.
Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle Kindergarten adlı küçücük bağımsız bir oyun oynayacağız.
Kindergarten derken?
Anaokulu demek yani.
Ay ne güzel, sevimli bir oyun bizi bekliyor desene.
Yok be abi, pek de öyle söylenemez.
Niye lan?
Abi bu oyun biraz psikopat, anlayacaksın birazdan zaten sen de.
Hayda! Nerede değişik bir şey var hep beni buluyorsun Zeki.
YouTuber'lık değişik bir şeyler bulmayı gerektirir. Yoksa ben de gider GTA oynarım yani.
Aferin, yapılmayanı yap. Benim gibi. Strafor yiyorum mesela akşam yemeğinde ben de.
Bak mesela bu bizim karakterimiz olan küçük bir anaokulu öğrencisi.
Ulan sabun gibi kafası var bunun.
Aynen, biraz komik bir şey. Bak şimdi burada da bir tane domuz kumbarası var.
Çok günah.
Yok abi, kumbara bu. Yemeyeceğiz kumbarayı herhalde.
Tamam devam et. Bunlar kim?
Bunlar da diğer öğrenciler. Bak şu tosuncuk bu okulun kabadayısı. Bizden para istiyor.
Verme sakın Zeki. Bunun gibilere hakkını kaptırma sakın.
Tamam, vermeyeceğimi işaretledim. Sıkıyorsa alsın.
Aynen Zeki. Korkma. Arkandayım, hiçbir şey yapamaz. Seç lan birini.
Çok tırsıyorum, ne yapayım?
Oğlum bas, korkma.
Bastım. Aha anam, çocuğa bak, dövüyor lan bizi.
Dövse iyi, paspasa çevirdi seni.
Ya öyle bir oyun işte bu.
Oğlum bu oyunu yapanlar çocukluk travması geçirmiş. Böyle saçmalık olmaz.
Neyse tekrar başlayalım. Al abicim, biz sana hemen harçlığımızı verelim, bizle uğraşma sen.
Şu kıza git de bir bakayım ne diyor.
Abi bu kız biraz ilginç. Hemen sevgili olalım mı dedi.
Ulan dakika bir gol bir.
Ama bak ne diyor. Eğer sevgilim olacaksan bana sevgini ispat etmelisin ve bir şey yapmalısın diyor.
Hadi canım, yok öyle bir dünya. Sen kimsin kızım? Bize kız mı yok? Yapma bir şey Zeki. Yürü git, ne hali varsa görsün.
Haklısın abi, bize kızmıyor. Gidiyorum ben.
Bu kim lan? Hopluyor zıplıyor. Bir sıkıntısı var bu abinin.
Evet bence de değişik biri bu. Eli ayağı durmuyor ya.
Ne diyor oğlum, açıklasana.
Ben de anlamadım ki abi, garip garip bir şeyler diyor. Aha, aha bu da delirdi. Aa, vurmasana lan, vurma.
Oğlum bu okuldakilerin hepsi psikopat galiba. Herkes sana dalıyor. Sen ne yaptın bunlara evladım?
Hiçbir şey yapmadım abi. Ben de anlamıyorum ki, anaokulu değil tımarhane adeta.
Oğlum bu kadın niye keşkül gibi sallanıyor? Böyle insan evladı olmaz. Hop bidi hop bidi zıp bidi zıp bidi. Bir garip yani, baksana, saçma.
Abi tamam, sen de çok bakma işte ya. Ne diyor bu hoca? Gidip aktivite için birileriyle grup ol diyor.
Seni kimse istemiyor galiba Zeki.
Aynen abi, herkes postaladı beni. Neyse ben bir de tuvalete gideyim.
Evet git bakalım. Hop bak ne diyor hoca. Öyle el kol sallayarak gidemezsin.
Aynen abi, geçiş kartı verecekmiş.
Geçiş kartı mı? Oğlum OGS mi HGS mi bu? Alt tarafı su dökmeye gideceğiz. Ne gerek var karta?
Neyse versin bari. Hadi tamam gidelim şimdi.
Aha bu da kim?
Bilmem. Çekil lan.
Zeki bu bırakmayacak seni.
Ya arkadaşım gitsene, para mı istiyorsun?
Okulda bir tane normal insan yok ha.
He, demin hocanın verdiği geçiş kartını istiyormuş bu.
Ver kartı, ne yapıyorsa yapsın hayvan herif.
Aynen. Evet tuvalet de burasıymış.
Sorunlu hademe burada. Kaç Zeki kaç buradan.
Olmaz abi, çok çişim geldi. Dur boş yer varsa giyeyim.
Hepsi dolu. Bence herkes okuldaki manyakların korkusundan tuvalete saklanıyor.
Heh, bir tane boş. Ulan bu da çok pismiş be.
Hademe ne güne duruyor? Boşuna mı maaş alıyor? Söyle temizlesin şurayı.
Pardon abi, şurayı bir temizler misiniz? Herife bak, söylene söylene gidiyor, sokmadığı laf kalmadı ya.
Hayırsız eleman.
Temizledi. Ulan sinirden bütün çişim kaçtı ya. Bu sefer de ben girmiyorum. Hadi bakalım.
Çık git Zeki buradan. Bu adamla 2 dakika daha durmak istemiyorum.
Evet, sınıftayız.
Aha geliyor sütlaç. Zıppırı hop biri.
Kartı geri istiyor.
Ulan ne değerli kartmış. Ver kartını tepe tepe kullansın. Boş versene sen. Başlarım böyle karta.
Aha zil çaldı ya. Yemek vakti.
Çok acıktım Zeki. Ama buradaki yemeklere hiç de güvenmiyorum. Aha bu aşçı kadın ne yapıyor oğlum? Yemekleri dövüyor galiba.
Aynen abi, burada yemek falan yenmez. Bu Cindy ne diyor? He, bir tane sakız var, bunu bir kızın saçına yapıştırır mısın diyor.
Herkes bir değişik. Kızlar bile şeytan olmuş.
Neyse alalım, belki bir şey yaparız.
Oo bahçeye geldik. Oğlum bu ördekler ne? Ne kadar korkunç bakıyorlar.
Iy, evet abi, Five Nights at Freddy'deki oyuncak hayvanlar gibiler.
Zeki dokunma sakın onlara. Aa!